Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Limit Yayınları'nın ikinci Türkiye geneli denemesinin T Y T bölümünü çözeceğim size. Bir sonraki videomuzda da A Y T bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen on beşinci soruyla başlayalım. İnsanlar için bazı amino asitler esansiyel amino asit olarak adlandırılır. Örneğin metiyonin esansiyel bir amino asit çeşididir. Normalde çoğu insanın metiyonin takviyesi almasına gerek yoktur. Doğal olarak et ve süt ürünleri gibi yiyeceklerden alınabilir. Düşük proteinleri proteinli diyeti takip edenler ise tam tahıllardan alabilir diye bir bilgi vermiş. Peki diyor ki metiyonin amino asitinin insanlar için esansiyel amino asit olarak kabul edilmesinin nedeni nedir demiş. Bakın arkadaşlar, esansiyel demek canlının kendi vücudunda üretemediği, dışarıdan hazır almak zorunda olduğu maddelere esansiyel madde denir arkadaşlar. Örneğin insanlar bazı amino asitleri kendisi üretebilirken bazılarını üretemez. Kendisi üretebilir derken mesela glikoz gibi maddeleri amino asite çevirebilir. Ama hangi amino asitlere? Esansiyel olmayan amino asitlere. Yani biz glikozu esansiyel amino asite çeviremeyiz. Esansiyeli hazır almak zorundayız. İnsanlar için yağ asitlerinin de bazı çeşitleri esansiyeldir arkadaşlar. Aynı zamanda mesela vitamin ve mineraller de yine bizim için nedir? Esansiyeldir. Dolayısıyla metioninin esansiyel kabul edilmesinin sebebi nedir arkadaşlar? Gerekli olduğu halde insanlar tarafından sentezlenememesi arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. on altıncı soru. Şimdi soruda diyor ki üç farklı omurgalı hayvanın sahip olduğu özellikler tabloda verilmiştir. Artı özelliğin bulunduğunu, eksi ise bulunmadığını göstermektedir demiş. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar ayırt edici özelliklere bakmamız lazım. Yani örneğin akciğer ayırt edici bir özellik değil. Çünkü akciğer sürüngenlerde de var, kuşlarda da var, memelilerde de var. Ancak tüy ayırt edici bir özelliktir. Tüyler sadece kimlerde bulunur? Kuşlarda arkadaşlar. Yani eğer bir omurgalının vücut örtüsü tüyse kesinlikle kuştur diyebilirsiniz. Bu arada tüylerle kılları karıştırmayalım. Memelilerin vücut örtüsü kıl, kuşların ise tüydür arkadaşlar. Süt bezi de yine ayırt edici bir özelliktir. Kimler için ayırt edici bir özelliktir? Memeliler için. Yani süt bezi taşıyan bir canlı kesinlikle memeliler sınıfında yer alır diyebilirsiniz. Ancak pullar ayırt edici değildir. Çünkü pullar sürüngenlerde de var arkadaşlar. E, hatta kuşlarda da var. Yani mesela güvercin gibi kuşların işte bacaklarında pullar bulunabilir mi? Bulunabilir. Yani hem sürüngende pul var, hem e, kuşlarda hem de balıklarda pul bulunabilir. O zaman pul çok da ayırt edici değil arkadaşlar. Şimdi öncüllere baktığımız zaman Ayırt edici özelliklere göre gittiğim zaman tüye sahip olan kim? iki numaralı canlı. O zaman iki numaralı canlının kuş olduğu kesin. Bu durumda fare elendi. Çünkü fare memeliler sınıfında, yılan sürüngenler sınıfında, güvercin kuşlar sınıfında, semender amfibiya sınıfında, yani kurbağalar sınıfı diye de söylenmiyor ama amfibiya sınıfı daha doğru bir tabir olur. Yılan sürüngenler sınıfında. Bu durumda cevabımızın C olduğu belli. Ama biz yine de diğerlerine de bakalım. Bakın üç numaralı canlıya baktığınız zaman akciğeri var, süt bezleri var, tüyleri yok, keratin pulları yok. O zaman bu bir memeli olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla şempanze zaten bir memeli canlı arkadaşlar. Ee, diğerine gelince bir numaralı canlı akciğer solunumu var, tüyleri, süt bezi yok ama keratin pulları var. O zaman bu da sürüngen olabilir arkadaşlar. Şimdi on yedinci soruyla devam edelim. on yedinci soru T Y T'de biyolojinin en seçici sorusu aslında arkadaşlar. Şimdi bu sorunun grafiği bilimsel e, grafik. Bu yüzden bunu biraz e, uzatmak istiyorum bu soruyu. Özellikle bu grafiğin benzerinin sınavda karşınıza çıkma ihtimali yüksek. Bu yüzden bunu biraz açalım arkadaşlar. Bir defa soruda bize bir fare ile kertenkelenin vücut sıcaklığıyla çevre sıcaklığı ve metabolizma hızı arasındaki ilişkiyi çizmiş. Ee, bu arada fareye endoterm, kertenkeleye ektoterm denilmiş. Endoterm dediğimiz sıcakkanlı, ektoterm dediğimiz ise soğukkanlı demek. Bu tabirlere alışalım çünkü Ö S Y M daha önce sorularında bu tabirleri kullandı arkadaşlar. Peki burada bir de çevre sıcaklığının bunların metabolik hızı üzerindeki etkisini vermiş. Tabi burada normalde soruda renkli gösterdiği için e, mesela bu fare için geçerli olan grafik, şu ise kertenkele için geçerli olan grafik. Biz burada bunu renksiz çizdiğimiz için belirgin değil. E, bunu yazalım ki arkadaşlar karışmasın. Kertenkelenin bu da metabolizma hızı. Yalnız burada özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar, kertenkelenin metabolik hızı bir, iki, üç, dört, beş diye giderken farenin metabolik hızı ise on beş yirmi beş diye gidiyor. Buralara dikkat edeceksiniz. Özellikle zaten sorunun ölçtüğü noktalardan biri o. Bakın arkadaşlar, tam şu aralıkta otuz derecede dikkat ederseniz normalde farenin metabolik hızı, normalde bu durumda farenin metabolik hızı şuralarda. Çünkü biz bu grafik farenin dedik. Yani bu durumda otuz derecede farenin metabolik hızı nerelere denk geliyor? on beşlere. Ama kertenkelenin metabolik hızı nerelere denk geliyor? ikilere denk geliyor. Yani normalde sanki kertenkelenin metabolizma hızı fareden yüksekmiş gibi görünüyor. Ama kertenkelenin değerleri burada. Farenin değerleri ise bu tarafta olduğu için haliyle otuz derecede bile farenin metabolizma hızı kertenkeleden daha yüksektir. Hatta bu verilen grafiğin tümünde Farenin metabolizması kertenkeleden daha yüksek. Sonuçta farenin en düşük metabolizma hızı bile kaç? on beş. Kertenkelenin en yükseği bile dörtlere tekabül ediyor arkadaşlar. Peki bu grafikten bağımsız olarak şunu da unutmayalım. Arkadaşlar normalde sıcak kanların metabolizma hızı zaten soğuk kanlardan daha fazla. Neden dolayı? Çünkü sıcak kanlar vücut ısısını sabit tutmak için metabolizma hızını ne yaparlar? Arttırırlar arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz burada çevre sıcaklığı arttığı halde farenin metab- e, vücut sıcaklığı sabit ama kertenkelenin ne olmuş? Artmış. Hafif artışlar olabilir. Bunlar genelde göz ardı edilir. Yani sabit ısılı olarak geçer arkadaşlar. Hafif iniş çıkışlar çok dikkate alınmaz. Şimdi şıklara bakalım. Çevre sıcaklığındaki değişimlere karşı kertenkelenin vücut sıcaklığı fareden daha kararlı kalır. Kararlı demek değişken olmayan demek. Halbuki arkadaşlar çevre sıcaklığı değiştiği zaman kertenkelenin vücut sıcaklığı çok değişiyor ama farenin çok değişmiyor. O zaman kertenkelenin daha kararlı değil, farenin daha kararlı demesi lazımdı. Çevre sıcaklığının yirmi beş derecenin altına düşmesi farede metabolik hızı arttırdığı için vücut sıcaklığının düşmesini önleyebilir. Bakın dikkat ederseniz normalde çevre sıcaklığı düştüğü zaman kertenkelenin vücut sıcaklığı ne oluyor? Düşüyor. Ama çevre sıcaklığı düştüğü halde farenin vücut sıcaklığı ne? Sabit. Bunun sebebi ne olabilir? Şuraya bir bakalım. Dikkat ederseniz e, çevre sıcaklığı düştüğü zaman farenin metabolizma hızı ne oluyor? Artıyor arkadaşlar. E peki metabolizma hızını arttırdığı için bu vücut ısısının düşmesini önlüyor olabilir. Halbuki mesela çevre sıcaklığı düştüğü zaman kertenkelede metabolik hız düşüyor ama farede metabolik hız ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Dolayısıyla bu ifade ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. Diğer şıklara bakalım. Çevre sıcaklığının otuz derece olduğu aralıkta kertenkelenin metabolik hızı fareden yüksektir. Az önce anlattım. otuz derecede kertenkelenin metabolik hızı iki civarında, farenin on beş civarında. O zaman bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Çevre sıcaklığının yirmi beş derecenin altına düşmesi farenin metabolik hızını azaltıcı etki yapar. Halbuki e, çevre sıcaklığı düştüğü zaman farenin metabolik hızı dikkat ederseniz ne oluyor? Artıyor arkadaşlar. Ektotermler vücut sıcaklığını düzenlemede endotermlere göre daha başarılıdır. Halbuki endotermler daha başarılı. Çünkü bunlarda sabit, ektotermlerde ise değişkendir arkadaşlar. Şimdi bir diğer soruyla devam edelim. Kalıtım sorusu. İnsanlarda A B sıfır kan grubu karakteri bakımından A ile B alleli sıfır alleline baskındır. R H faktörü bakımından ise R H pozitif olmayı sağlayan allel, R H negatif olmayı sağlayan allele baskındır demiş.
Yasal baba, anne, çocuklar ve iddia sahibi bir babanın kan grupları tabloda verilmiştir. İddia sahibi babacı, baba çocukların üçünün de kendisine ait olduğunu ileri sürmektedir demiş. Bakın arkadaşlar, buna göre bize eşleştirme yapmamızı istemiş. Bir defa birinci çocuğa baktığımız zaman birinci çocuk A B R H pozitif. Peki bu A B olduğuna göre bir defa anneden B genini almıştır diyeceğiz. A genini kimden almıştır? Babadan. E, yasal babada normalde A geni var ama iddia sahibi babada A geni yok. Yani bu birey A B geni e, birey ise, yani birinci çocuk A B grubu olduğuna göre ya A genini babadan almış ya da B genini. Ama sıfır grubu olduğuna göre iddia sahibi baba, o zaman birinci çocuğun buna ait olması ihtimali yok. Birinci çocuk o zaman kime aittir? Yasal babaya aittir diyebiliriz arkadaşlar. Geçelim ikinci çocuğa. Şimdi ikinci çocuk A R H negatif. Peki annede A geni var mı? Hayır. Anne B B olabilir ya da B sıfır olabilir. O zaman bu durumda bu ikinci çocuk A genini mecburen kimden almıştır? Annesi, şey, babasından almıştır. E, yasal babada A geni var mı? Var. Ama iddia sahibi babada A geni var mı? Yok. O zaman ikinci çocuğun da yasal babaya ait olduğu kesinleşti arkadaşlar. Peki gelelim diğer üçüncü çocuğa. Üçüncü çocuk ise sıfır R H pozitifmiş. O zaman sıfır grubu olduğuna göre sıfır sıfır diyeceğiz. Bu durumda sıfırlardan birini anneden birini babadan alacak. E anne B sıfır olursa çocuk buradan bir tane sıfırı alır. Diğer sıfırı da kimden alması lazım? Babadan. Ama yasal baba A B. Yani buradan sıfır alma ihtimali yok. O zaman üçüncü çocuk yasal babaya ait değildir. Yani iddia sahip, e, sahibi babaya aittir diyebiliriz. Bu yüzden doğru cevabımız Adana olmuş oldu arkadaşlar. on dokuzuncu soruyla devam edelim. Bir besin piramidinin üçüncü trofik düzeyinde yer alan canlıların azalmasına bağlı olarak. Bakın piramidi şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Trofik düzey dediğimiz canlıların besin piramidindeki yeri. Şimdi bir defa burası üretici canlılar. Bunlar otçullar. Bunlar işte etçiller diye gider. Peki bu birinci trofik düzey, bu ikinci trofik düzey, bu da üçüncü trofik düzey. Trofik düzeyle tüketici tabirini kullanmayalım, şey karıştırmayalım. Mesela bu birinci trofik düzeyde ama üretici. Bu ikinci trofik düzeyde ama birinci dereceli tüketicidir bu. Ya da bu üçüncü trofik düzeyde ama ikinci dereceli tüketicidir diyoruz. Soru bana ne diyor? Diyor ki üçüncü trofik düzeydeki canlıların azalması. E bunlar azalırsa haliyle bu ne olur? Artar. E bu artarsa bu ne olur? Azalır. Peki şimdi gelelim. İkinci trofik düzeydeki canlılar arasında besin rekabeti artabilir. E şimdi otçullar artarsa haliyle bunlar arasındaki rekabet artabilir. O zaman bu ifade doğru arkadaşlar. Birinci trofik düzeydeki canlı sayısı azalabilir ki az önce belirttik zaten.
Üçüncü trofik düzeydeki canlılar arasında besin rekabeti azalabilir. Şimdi üçüncü trofik düzeydeki canlılar azaldığına göre o zaman besin rekabeti azalabilir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Elazığ olmuş oldu. Şimdi geldik son soru tipine, yani T Y T'nin son sorusu. Aynı yoğunluğa sahip olan özdeş üç bitki hücresi yoğunluğu farklı olan ortamlara konularak bir süre bekletilmiştir. Buna göre bir, iki, üç numaralı ortamların başlangıçtaki yoğunlukları bakımından çoktan aza doğru sıralamasını istemiş. Bakın K hücresi birinci ortama konulduğunda hücrenin turgor basıncı azalmış. Turgor basıncı hücredeki suyun yaptığı basınçtır. Turgor basıncı azaldığına göre o zaman hücre su kaybetti. Peki su kaybettiğine göre ortam daha yoğundur arkadaşlar. Yoğun olan ortam suyu çeker. Mesela hipertonik ortam tuzlu ortamdır. Bir hücreyi hipertonik ortama bırakın, o ortam o hücrenin suyunu çeker. E bu hücre su kaybettiğine göre o zaman birinci ortam hipertonik bir ortamdır diyebiliriz. L hücresi ikinci ortama konulduğunda hücrenin yoğunluğu değişmemiştir. O zaman ikinci ortamın izotonik bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. M hücresi üçüncü ortama konulduğunda hücre zarı ile hücre duvarı arasındaki mesafe azalmıştır. Bakın arkadaşlar, bitkilerde hem çeper hem de zar var. Peki eğer su kaybederse çeper yerinde kalır. Zar büzüleceği için zarla çeper arasındaki mesafe ne olur? Artar eğer hücre su kaybederse. Ama su az alırsa o zaman zar şişer, çepere yaklaşır. Zarla çeper arasındaki mesafe ne olur? Azalır. Soruda bize mesafenin azaldığını söylemiş. O zaman bu su almıştır. Su aldığına göre de o zaman hücrenin kendisi ortama göre daha yoğun. Yani ortam az yoğun. Bu durumda ortam hipotoniktir. Ee, yoğunlukları çoktan aza göre kıyaslarsak e, bu durumda bir büyüktür, iki büyüktür, üç olmuş olacak arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.